Meral <clears throat> son günlerde beni de tehdit ediyor.
Tamam dur. Bu ne zaman ki ne zamanın bu kardeşim? Tarih var mı?
Bilmiyorum, tarih yok abi.
E şimdi e yani.
Şimdi bugün geldi bu.
E.
Tamam, Meral son günlerde beni de tehdit ediyor. Kuretülen ve Altar konusuna bir şey diyemem.
Tamam bu ondan öncedir kardeşim.
Bilmiyorum.
Bu mevzu öyle, öyle bir şeyse.
Şimdi Kuretülen ve Altar konusunda bir şey diyemem.
Tamam.
Çünkü insanlar dedi oy atmazsa işte bir şey diyemem abi, ne yapayım yani, ben söylüyorum ama yani şimdi bir de abi işin içine para da giriyor yani.
E tamam.
Adam parasını atmak istiyor. Nerede bana atıyor, sana atıyor, anladın mı abi? Hani diyelim beş oy mu atıyor birisi diyelim.
Kuretülen atmıyor diyor, kimse bir şey diyemeyiz kardeşim.
Diyemem de beş oy mu atıyor birisi diyelim. Ben ona istersem belki onu da bana atacak, anladın mı? Hani beşini ekstra dağıtmak istemiyor belki. Yani buna bir şey demiyorum. Tamam, buna bir şey diyemem. Onların takdiridir. Ama Meral konusu.
Ama bunu bilemiyoruz şimdi kardeşim benim.
Tamam. Tamam, ben burada yazmış.
Yani bak.
Feridun'un imzası var burada.
Tamam. Ama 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 bu diyorum ya şimdi sana hani bu ne zaman çıktı yola?
Tamam. Tamam Ferid bilmiyorum.
Eh.
Önemli değil. Hani bugün yarın ben şimdi bir şey söylüyorum. Murat Kan ve Meral yazmışlar. Meral konusu bize zarar veriyor Meral. Bana tehditleri olmaya başladı bu aralar.
Evet bundan birkaç gün önce değil mi?
Birkaç gün önce potada ayağını denk alacaksın falan filan çok çizmeyi açtı. Ee, Meral konusunun bir daha gündeme gelmesini istemiyorum. Sen bize... <clears throat> Şimdi şu var.
Bu nasıl bir gözlemleme olmuştur acaba? Bunu şimdi ama ben eminim ki
Ben bilmiyorum. Ee, abi gelirken hala şey yazıyor burada şimdi şu diyor bak. Ee, sen bize e, Meral'i destekledik diyor ama hani bunu sanırım içeri girerken desteklediler. Hı. Bunda bir sakınca yok. Bizim adayımız yoktu. Kuretülen vardı bir tek.
şu tarafa geç.
Bir Kure, e, Kuretülen vardı. <clears throat> Tamam, Kuretülen de geldi zaten. Meral de girdi. Meral'in buraya girmesinde bir sakınca yok. Aslında sakınca varmış. Zarar veriyor herkese. Bize de veriyor yani. Önemli değil. Yani bizim onlara saldıracak birine ihtiyacımız yok. Tuncay'a, Serkan'a saldıracak birine ihtiyacımız yok. Anladın mı? Bizim zaten gücümüz ortada.
Peki reis bu kızın
Ortada bir saldıran canlı bomba gibi birine ihtiyacımız yok.
reis kız uzun süre uzun vadede burada kalmak için yapıyor falan olmasın bu işleri?
Meral. Neden yapıyor zaten abi?
Ha.
Kız dün, e, şeyde maçta duymadın mı? Sahaya giriyor. Serkan'a diyor şöyle yap, Bahadır'a şöyle yap. Sen dedim ne yapıyorsun? Ben hakemim. Çıkar mısın dedim. Ne diyor bana biliyor musun? Ben kaybetmeyi azmedemiyorum diyor. Anladın mı? Burada <clears throat> herkes de işbirliği yapıyor kalabilmek için.
Şimdi tamam o, biliyorsun bizim şimdi kısa vadede onu yazmayacağımızı o muhtemelen biliyor.
Hata yapıyor.
O taraftakilerini.
Yazabilirim abi ben. Her an, her an yazabilirim.
Yanlış hesap. Tamam bu yanlış hesap kardeşim. Bu yanlış hesap.
Ama zorlarsa her an yazabilirim.
Tamam mı? Tamam bu yanlış bir hesap onun için. O zannediyor ki hesapları bu tarafta.
Tamam. Yanlış hesap.
Ben bunlara saldırırsam onlar da beni yazmaz.
Ha, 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 öyle bir matematik.
Bu mu matematiği?
Yanlış matematik. Onlar kaç kere yazdılar zaten onu. Bizim de yazmayacağımız anlama geliyor. Her an yazabiliriz. Her an yazabiliriz. Ee, burada ben Meral konusunda tam Meral desteklendi girdi.
Ama bak onu buna emin değiliz yani tarih olmadığından kardeşim mektubun bu şeylerden ha önce mi sonra mı saldırılarından önce mi sonra mı?
Tamam. Tamam bilmiyorum da Feridun'un imzası var burada. Ben ona bakıyorum. Onun yazısı. O yazmış. Tamam. Meral konusu e, benim için kapanmıştır. Çünkü bize burada zarar veriyor. E, yine ben söylüyorum. Hani Kuretülen'e e, bir tepki var burada. Görüyorum Altar'a da biraz tepki var.
Ama biz yine dokuz aydır burada birlikteyiz. onuncu ayımıza girdik. Öyle böyle biz birbirimizi seviyoruz. Hani Altar'ı da ben seviyorum. Kuretülay'ın da. Burada Meral ismini görmek beni e, rahatsız ediyor. Girerken desteklenmiş olabilir. Çünkü adayımız yoktu. Ama içeride asla e,
Çocuklara gösterme var, üzülmesin.
evet Kuretülay'ına da ben hani atmak isteyene, istemeyene at diyemem abi. Hani Altar'ı da diyemem ama e, Meral konusunu e, konuşurum. Çünkü mesela diyelim şimdi bana mesela bana destek var. Bana kadar destek var. Allah razı olsun, sağ olsunlar. Ama benim dışımda birine destek olunacaksa mesela Kuretülen olunmuyorsa, Altar olunmuyorsa bu kişi Meral değil. Sen varsın, anladın mı abi? Anladın mı demek istediğimi? Şöyle bir konu da olamaz yani. Semih'e atalım, Murat'a atalım, bir de Meral'e atalım. Böyle bir şey olamaz. Tamam, ikimize gelsin yine gelsin. Ama Meral falan ben görmek istemiyorum.
Onun
Meral kim abi?
e,
Meral kim abi? Meral kim? Eski kafeci. Meral kim? Kız saldırıyor. Tehdit ediyor beni ya. Meral kim? <clears throat> Yani bu